Teşvik Edici kanalından herkese sevgilerle. Bugün sizlerle güzel bir oyunu oynayacağız diyecektim. Bakalım neler olacak göreceğiz. Şöyle oyunun sesini şey yapayım. Oyun sesi. Güzel bir oyun sesi. Hemen play diyelim. İlk bakış neyin nesiymiş görelim mi? Tamam. Güzel bir. Sağ sol oynatarak telefonu şöyle. Bazı zamık. Ha, şöyle sağ sol denge sağlıyoruz. Tamam. Ova. Yubi. Havaya sıçrama falan yok. Şöyle biraz ön kaldırarak gidelim. Bir de full versiyonda dikkat edin. Oyun kasıyormuş gibi gözüküyor. Alakası yok. Ben burada gayet normal hızlı bir şekilde oynuyorum. Hadi bakalım. Hızlı gitmiyor. Neymiş ki bu? Ha, yeni bir şey öğretti bize. Kafanızın kesilmesini istemiyorsanız diyor. Tamam anlaşıldı da. Nasıl yapacağız? Basılı mı tutacağız? Ha, basılı tutunca geçiyormuş. Elinin aşağı doğru tutuyoruz ve eğiliyor. Çok saçma ya. Eyvah, buzda düşüyor mu? O ne demek, o anlamadım. Dikkat diyor, tamam. Hop. Aa, gitgide zorlaşıyor. Şimdi terse doğru gidiyoruz. Çok saçma. Ne oldu ya, bir şey tıkladım. Evet, şu an 2.32 dakikamız olmuş. Biraz da oynayalım. Oho, yıldız aldık. Tamamdır. Şöyle dengeli tutalım. Güzel bir oyuna benziyor. Bu neymiş? Ha, atlama geldi şimdi işte. Yuhuu. Normalde atlayabiliyormuşuz. Saçları. Snowboard. Çok güzel. Ya, yıldızlar bize geliyor otomatikman. 10 tane yıldız toplayacakmışız, görevimiz var. Topladık. Ne oldu? Anlamadım.
Ha, ne oluyorsa artık saçma sapan şeyler. Ha, bir şey istiyorsun Kaya. Güzel oynuyorum değil mi? Böyle bir oyunmuş işte. Şöyle durduralım. Hala da müzik çalıyor ya. Evet. Teşvik Edici kanalını izlediğiniz için, bizleri izlediğiniz için teşekkürlerimizi sunuyoruz. Böyle böyle bak, bir de level geçiş sistemleri koymuşlar. Bak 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 bak. Güzel. Tekrar görüşmek üzere. Herkese iyi günler. Teşvik Edici'yi kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Bizlere destek olun. Vesaire vesaire.